adam ya diyemiyorsunuz. Ondan sonra da çıkıyorsunuz, huzur İslam'da. Öyle mi? Neden o huzurun olduğu yere gitmiyorsunuz da huzurun olmadığı, kafirlerin bol olduğu, kafirlerin yönettiği ülkeye gidiyorsunuz? Hangi sebepten dolayı? Hangi sebepten dolayı? E sebep çok önemli, biliyor musunuz ne? Ben hangi sebepten dolayı deyince siz kendinize göre sebepler aray aramayın. Ben size sebebi söyleyeyim. Çünkü sizi yaratan gerçek Tanrı, şu inandığımız bu kitabın sahibi olan Tanrı, yüreğinize o ruhu o koydu. Sizin ruhunuz sizi yönlendiriyor. Ruhunuz diyor ki nereye gidiyorsun? Hayırdır? Gitmelisin gerçek Tanrı'nın yönettiği insanların yanına. Sen ancak orada iyileşirsin diyor. O yüzden sizin ruhunuz yönlendirdiği için siz oraya gidiyorsunuz. Yoksa sizin orada bir işiniz yok. Yani yok. Siz başka türlü gitmezsiniz. Siz giderdiniz kendi inandığınız, eğer o ruh sizi yönlendirmeseydi, siz kendi inandığınız ülke, ülkenizdeki yani inanca ait olan başka ülkelere giderdiniz. Oraya giderdiniz. İnsanlar hangi ruh tarafından yönetiliyorlarsa o ruh gibi yaşarlar. Dikkat edin. Burası önemli. O yüzden de bugün bakın Hindistan, Pakistan veya Afrika'nın değişik ülkelerinde insanlara bakıyorsunuz, ellerinde cep telefonları var. Yani teknolojiden haberler, haberdarlar. Yani senin burada YouTube'u seyrettiğin gibi onlar da seyrediyor. Senin Google'a girdiğin gibi onlar da giriyor. Yani bu da demek oluyor ki dünyadaki yaşamdan haberleri var. Yani haberleri var. Demek bu oluyor. Fakat siz bakıyorsunuz bu insanlara, kardeşim pislik içinde yaşıyorlar. Ya diyorsunuz ki yani bu insan buradaki yaşamı görmüyor mu? E görüyor. E peki o zaman neden böyle yaşamıyor? Yani neden yani o da mesela imkanı var. Mesela ne bileyim burayı süpürmek olarak ya da bu tencerenin içerisinde yemek pişirmek olmak çok kötü. Ne yapmak? Deterjan yok, para yok. Şuradan biraz çakıl kum, kum alayım. Güzelce temizleyeyim. Şöyle bir tertemiz hale üstündeki pisliği götüreyim. Ondan sonra yemek yapayım. Neden demiyor sizce? Çünkü onun ruhunu yöneten şeytan ona onu normal gösteriyor. Normal. Ona normal geliyor. Sana anormal geliyor. Çünkü anormal olduğu için bize anormal geliyor. Çünkü bizi yöneten ruh Tanrı'dan gelen. O yüzden de bize tuhaf geliyor. Ama o adama normal geliyor. Neden? Çünkü o diyor ki tamam ya diyor, baksana diyor, onlar diyor tertemiz kaplarda yemek yiyorlar ya da kaşıkla çatalla yiyorlar. Ondan sonra yani evet bir yerleri bulaşmıyor filan. Yani ama e bu da güzel. Bu da böyle, böyle de yesek olur. Yahu avucunla yemek yiyor adam. Veya adama tamam mı? Ne yapıyor biliyor musun? Yemek dağıtılıyor. Bakın videolara görün ya Afrika bölgelerinde veya Hindistan, Pakistan. Yani mideniz bulanır.
Yani yemek yiyemezsiniz. Bunlara normal gelen şeyin sebebi ne biliyor musunuz? O ruh tarafından yönetildiklerinden dolayı böyle oluyor. Evet, şimdi ben e, Yeşaya kitabından kırk üçüncü yerden size söyledim. Diyor ki onuncu ayette tek Tanrı benim ve benden başkası da hiç olmayacak. Ama insanlar hala kendilerine bir Tanrı uydurmaya baş, uydurmaya çalışıyorlar. Yani ben ben mesela şey yapan insanlar, dün ilk defa canlı yayın yaptım şeyden, YouTube'dan. Daha önce diğer yerlerden dediğim gibi canlı yayın yapıyorum ama YouTube'dan hiç yapmamıştım. Dün ilk defa deneme yaptık, canlı yayın yaptık. Ve canlı yayın yaptığımızda orada bir çocuk sürekli hani göya, yani göya, ya zaten bunu da anlayamıyorum. Sürekli oraya Allah Ekber, Allah Ekber yazdı böyle. Yazdı, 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 yazdı. Ben de söyledim ki sen Türk değil misin? Dedi ki Türk'üm. O zaman neden Türkçe yazmıyorsun dedim, mesela Arapça yazıyorsun dedim. Böyle yaptı. Bu böyle söylenir. Bu neye benzedi biliyor musunuz? Yani Michael Jackson'ın şarkısını söyleyip hiçbir şey anlamamaya benzedi. Eğer İngilizce bilmiyorsan anlamıyorsun. Dedim ki biliyor musun ne var? Sen dedim bir sor, yani bir şeye inanıyorum diyorsan önce o inandığını bir araştır. Yani ben birini seviyorum diyorsam onunla ilgilenmeliyim, sevdiğim bir anlaşılsın. Eğer bir şeyle inanıyorum diyorsam inandığım şeyle alakalı da bir şeyler bilmeliyim ki neye inandığımı öğreneyim de. Ama bunlarda bak şeytanda böyle bir şey yok. Şeytan ne diyor biliyor musun? Sen inan, gerisi lazım değil diyor. Ya sen ne yapacaksın orada ne yazıyor ne çiziyor. Boş ver, sen götür onu en yüksek yere as şöyle. En yüksek yerde dursun, kimse ulaşamasın. Kimse de okumasın. Benim birkaç tane okutacağım insan var. Onlar da zaten benim denetimde. Ben ne dersem onu, onu yaparlar. Ya bu adam hala bana bunu savunuyor. Ben ona şöyle bir soru sordum. Dedim ki bak sana bir tavsiyede bulunuyorum, tamam mı? Sen dedim şöyle dedim, şu bir araştırma yap. Acaba dedim İslam gelmeden önce de Araplar var mıydı yok muydu? Bak ha, var olduğunu göreceksin dedim. Yani şimdiden söylüyorum. Ama bak bakalım o zamanki Araplar Allah diyorlarmış. Sen bir ona bak. Bak bakalım Allah kelimesi kullanılıyormuş. Çünkü siz diyorsunuz ya yani.